Merhabalar sevgili arkadaşlar. Piyano akordu serimizin bir diğer videosuyla devam ediyoruz bugün. Bugün işleyeceğimiz konular beşli, dörtlü ve üçlü akortları. Yani saf tam beşli akortlamak ve tam beşliyi saf haldeyken tampere etmek, saf tam dörtlü akortlamak ve tampere etmek, saf büyük üçlü akortlamak ve tampere etmek şeklinde gidecek. Şimdi öncelikle fa üç ile fa dört arasını e, keçe susturucuyla, şerit susturucuyla susturdum ki her bir notadan bir tane telim çıksın. Şimdi beşliyi akord etmek istiyoruz. Diyelim ki mi akortlu ve la'yı ona akort edeceğiz. Öncelikle la'nın orta teli titreşime hazır. La'nın orta telini çizgisini izleyerek pimini buluyorum. Mi'nin akortlu olduğunu ve la'nın akortsuz olduğunu düşünelim şimdi. Kötü bir beşlimiz var. Şimdi bir de beşlilerde hangi ortak doğuşkanlarım var ona bir bakalım. La'nın üçüncü doğuşkanı olan bu mi ve bu mi'nin ikinci doğuşkanı olan bu mi ortak. Yani üçe iki ortaklığım var. Bunun titrediğini duyuyorum. Bir de tabii ki altıya dört oktav, altıya dört ortak doğuşkanı gelecek. O da bu. Bunun da titrediğini duyuyorum. İkisi farklı hızlarda titriyor. Şimdi öncelikle saf yapmaya çalışalım. Yani üçe iki ortaklığına göre bu doğuşkana göre saf yapmaya çalışalım bakalım. Dediğim gibi pesledim. Daha önceki egzersizlerde konuştuğumuz gibi pesledim ve şimdi dalgasız bir hale getirmeye çalışacağım. Şu doğuşkanda. Küçük bir titreşim hala duyuyorum. Şu bölgede duyuyorum. Bu bölgede çok aman aman bir dalgalanma duymuyorum. Ama bu saf oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Emin değilim. Test etmek istiyorum. Doğayı kullanmak istiyorum. Saf olması demek Pisagor'un aralık oranlarında verdiği üçe iki orana riayet ediyor olması demek bu iki sesin. Saf olmadığı durum zaten tampere edilmiş durum olacak. Şimdi la ile mi'yi test edeceğiz. Hangi testi kullanacağız? Bu doğuşkanı dinlemek istiyorum. Hem la sesiyle hem mi sesiyle uyumlu olacak. Hem de doğuşkanları içinde bu mi sesi barındıran bir tane sesim var. O da altı on testini verecek olan do sesi. Şimdi do'nun da bir telini susturacağım.
Do'nun akortlu olup olmaması ile ilgili yine bir derdimiz yok. Şimdi do ve mi ile önce bu mi'yi dinleyeceğim ve ritme bakacağız. Sonra bu do ile bu la'yı dinleyip yine sonuçta bu mi'yi dinliyor olacağız ve dalgalanmaya bakacağız. Eğer onlu aralığın buradaki dalgalanması, altılı aralığın buradaki dalgalanması ile aynı ritimdeyse üçe iki ortak doğuşkanda saf tam beşli akordu yapmışız demektir. Bakalım. Va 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 va. Va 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 gibi ya da bir tık hızlı mı? Aslında aynı. Şimdi üçünü üst üste bindirdiğimde şurada bir sıkıntı olmuyorsa bunlar şu an bu la ve mi saf üçe iki ortak doğuşkanda saf e, tam beşli akortlu. Tamam. Şimdi gelelim bunu tampere etmeye. Tampere etmekten kastımız çok azıcık dar akortlamak. Ne kadar dar akortlamak? Hadi diyelim saniyede bir vuru yapacak şekilde dar akortlamak olsun. Öncelikle mi'yi akortlu, la'yı akortsuz kabul ettiğim için ve bu alanı la mi beşlisini dar akortlamam gerektiği için la'yı çok az tize çekiyor olacağım ve testimi ona göre yapacağım. Şimdi la'yı çok az tizleştirelim bakalım. Çok azıcık tizleşti. Şimdi dinleyelim. Bakın. Vav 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 vav. Hadi metronomumu da altmış değerine getirelim. Metronom altmış. Vav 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 vav. Saniyede dört vuru yapıyor. Ta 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 ta. Bu ise beş.
Evet. Birinde saniyede dört, birinde saniyede beşmiş gibi. Böyle bir daraltma on iki tane zincir sonrasında idare eder mi, etmez mi bir şey diyemem. Maalesef yavaş vuru yapan aralıklarla akort yapmanın sıkıntısı da burada. Kişi başladığında ne olacağından emin olamıyor dört beş adım gitmeden. Yani la mi, tamam birazcık daralttık. Kontrol ediyor, ediyorum. Evet, birazcık dar la mi. Ama yeterince dar mı? Bir şey diyemiyorum. beş adım sonra belki bir üçlü e, oluşmaya başladığında daha rahat kontrol edilebilir olur. Ancak saf akortlamak ve tampere akortlamak beşliği bu şekilde. Evet, şimdi gelelim saf tam dörtlüyü nasıl akortluyoruz, nasıl kontrol ediyoruz ve nasıl tampere ediyoruz. Öncelikle mi'yi akortlu kabul ediyorum ve si'yi akortlayacağız. Si'nin orta teli açık, o zaman si'nin orta teline gidiyorum ve akord anahtarımı yerleştiriyorum. Şimdi diyelim ki bu şekilde bozuk. Önce düşünelim. Si ile mi'nin, yani dörtlü aralığın hangi ortak doğuşkanları var? Si, si, si. üçe dört. üçe dört yani mi'nin bir, iki, üçüncü doğuşkanı ile si'nin dördüncü doğuşkanı ortak. üçe dördün bir sonraki versiyonu sekize altı yapacaktır. O da duyabileceğim sınırların kısmen dışında. Yani ben şunu dinliyor olacağım. Saf tam dörtlü yaptığımda şunun dalgalanmıyor olması lazım. Peki kulağıma gayet saf bir tam dörtlü gibi geliyor ama acaba öyle mi? Hadi test edelim. Bana hem Si ile hem Mi ile uyumlu olacak ve bu Si'nin doğuşkanları içinde yer alan bir ses lazım. Bize burada üçe altı testini verecek olan sol sesi yardımcı olacak. Ortak doğuşkan Si'yi dinleyeceğim. Sol ile Mi'yi bastığımda duyduğum Si temposu ile sol ile Si bastığımda duyduğum Si temposu aynı ise bu Si ve Mi saf tam dörtlü akortludur demektir. Dinleyelim bakalım.
Tekrar söylüyorum. Mikrofon nasıl algılıyor bilemiyorum. Ama ben buraya yakınlaşarak dinlediğimde aynı ritimde duyuyorum. Evet ve Si'de bir bozulma yok. Peslerde duyması daha rahat olabilir tabii ki bu testi. Ee, şu an saf tam dörtlü akortluyuz. Eşit temperaman akortlamak istiyorsak dörtlülerimiz beşliler daralıyor olduğu için dörtlülerimiz çok azıcık geniş oluyor. Şimdi Mi akortlu, Si akortsuz olduğu için şu an saf tam dörtlü akortlu olduğumuz için ve geniş yapmamız gerektiği için Si'yi çok az pese kaydıracağım. Şimdi buradaki dalgalanmayı duyuyorum. Bir bakalım. Bu çok daha yavaş. Va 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 va. Aynı şekilde. Şimdi bu çok az geniş bir dörtlü oldu. Yine dediğim gibi yavaş vuru yapan aralıklarla akort yapmanın sıkıntısı. Bunun da yeterince e, dar, yeterince geniş olup olmadığına ilişkin bir şey söyleyemiyorum. Ard arda birçok adımdan sonra test yapmaya başlayınca aşikar olacak. Ee, o yüzden hani bu bahsettiğim pese alma bu işi genişletmiş oldu. Bu aralığı genişletmiş oldu. Ancak yeterli bir genişletme mi ona ilişkin bir şey söyleyemem. Şimdi gelelim bu şekilde dörtlüyü de tampere etmiş oluyoruz. Şöyle söyleyeyim, saf halden değiştirmeye başladığınız an bir aralığı tampere etmiş oluyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi gelelim üçlü aralığına. Bunun için şu an La ve Si ile oynadık. Bunun için Sol ve Si'yi seçelim. Hatta evet, rahat duyabileceğimiz bir aralık olsun. Fa'yı akortlu kabul ediyoruz. La'yı alıyoruz. Öncelikle ortak doğuşkan olan beşe dört e, ortak doğuşkanı buradaki vuruyu duyuyoruz. Şimdi eğer o vuruyu düzlersem, yani üst sesimi pese çekersem saf bir majör üçlü akortlamış olacağım.
Neredeyse. Neredeyse. Evet. Bu şimdi saf bir majör üçlü oldu. Şimdi eşit temperamanda bu fa la majör üçlüsü saniyede neredeyse yedi kere vuru yapıyor. Nerede vuruyu yapıyor? Burada vuru yapıyor. Saniyede yedi vuru yapmak demek pa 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 gibi bir vurulanma. Şimdi ona getirmeye çalışalım bunu dinleyerek. Ya da şöyle yapabiliriz. yüz yirmide üç, yüz yirmide üçlükler gibi düşünebiliriz. Pa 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 pa. Tam olarak bu. Pa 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 pa. Bu şu an tampere edilmiş, eşit temperamana göre e, kaç vuru olması gerekiyorsa o vuru sayısına göre tampere edilmiş bir majör üçlü, saf bir majör üçlü değil. Ha, bu noktadan sonra yapabileceğiniz e, bir egzersiz daha. Üçlü zincirini akortlamaya çalışmak. Fa la'yı dört vuruya oturtup o orana göre la do diyezi, yani do diyezi beş oranlı akortlamaya çalışmak. Fa ile fa'nın akortlu olduğunu düşünürsem arada bekleyen sadece do diyezim var. Önce safa alıyorum.
Şimdi ardışık majör üçlü akordu yaparken burada dinlediğim ortak doğuşkan burada ritim yapıyor, vuru yapıyor. Bu burada yapıyor, ona dikkat. Gayet hoş. Sanki altı vuru, burası dokuz, altı, yedi, dokuz diye gidiyordu sanırım. Emin değilim şu an rakamlardan ama buranın gittikçe hızlanması lazım. O hızlanmanın sayıları hepsi fasiküllerde zaten yazıyor. Onları takip edip sayarak yapabilirsiniz. Bu üçlü zincirinde de akort yaparken dörde beş, dörde beş oranıyla gitmekte fayda var sevgili arkadaşlar. Saf tam beşli akortlama ve test etme. Diyelim ki fa ile do'yu akort ediyorsanız altıya on testi dinlediğiniz bu. Eğer bunu dinlemek isterseniz bunu dinleyebilirsiniz. Saf tam dörtlü akort ediyorsanız üçe altı testi dinliyorsunuz. Eğer saf majör üçlü akort ediyorsanız zaten ortak doğuşkan kendini duyuruyor. Rahat rahat akordunuzu yapabilirsiniz. Şimdi fasiküllerdeki egzersizlere devam edersek oktavları yaptıktan sonra beşlinizi saf yaptınız, tampere yaptınız. Dörtlünüzü saf yaptınız, tampere yaptınız, biraz genişlettiniz. Üçlünüzü saf yaptınız, yine tampere yaptınız, genişlettiniz. E, eşit tamperamanın bir sonucu olarak bizim büyük üçlülerimiz yaklaşık on üç nokta yedi olması lazım. Sent daha geniş üçlüler. Yani saf üçlüdeki durgunluğu tabii ki eşit tamperaman üçlülerinde duymuyoruz. Duyduğumuz tampere sistemler var. Onlara bir sonraki videolarda geliyor olacağız.
Ondan sonra son olarak da üçlü zinciri bir oktav içinde mesela fa'dan fa'yı aldınız. Fa la, la do diyez, do diyez fa üçlü zincirini dörde beş oran, dörde beş oran ile vurulanacak şekilde akord etmeyi de iyice egzersizini yapın. O da güzelce otursun. Bunlar önemli detaylar. Siz ileride akort yaparken size referans olacak vuruları duymaya alışacağınız egzersizler bunlar. Tekrar söylüyorum. Pat diye hadi beşleri daraltalım. Hadi on iki adım gidelim. Olmuş mu kontrol edelim. Aa olmamış, bir daha baştan başlayalım. E biz ne yapıyoruz demek yok. Sistematik bir şekilde öğrenmenin her zaman faydası var.